Diyecek. Başka da olmaz zaten. Şimdi iki defa secdede kalıbımızı yere basmamızın manası ne? Yer dediğimiz nedir? Yer, yer toprak demektir. Türkçe'de yer, toprağın adı yerdir. Ecdadımız bunu böyle isimlendirmiş, yer. Nereden geliyor? Yemekten geliyor. Yemek. Yer kelimesi yemekten geliyor. Toprak ne yapıyor ki buna yer demişler? Toprağın yemediği bir şey var mı? Siz söyleyin. Toprağın yemediği bir şey var mı? Yiyor. Götürüp bir çukur açıyorsun, adına mezar diyorsun, babanı, ananı koyuyorsun, bir müddet sonra gidiyorsun, bir şey var mı söyleyin, bir şey kalıyor mu? Yemiş bitirmiş. Ne güzel isim vermişler toprağa yer diye. Çok muhteşem bir kelime. Yiyor hakikaten. Hakimi de yiyor, mahkumu da yiyor. Zalimi de yiyor, mazlumu da yiyor. Zengini de yiyor, fakiri de yiyor. Öyle mi değil mi? Bunları bilmek lazım. Ya bu Müslümanlar neyin üzerine bastığımız toprağın farkında değiliz vallahi ya. Yer bak, yer. Basıyorsun yere, seni bir gün yiyecek. Yemediği kimse kalmamış dünyada. Var mı hayatta yaşayan şeyler? Soruyorum, şurada şu kadar insan toplanmış bulunuyoruz. Dudullu Merkez Camisi'ne toplanmışız. Soruyorum, 100 sene evvelden beri yaşayan aramızda kimse var mı? 100 sene evvellik bir adam var mı? Galiba yok. Olsa da onlar camiye gelemez. Yaşlı, 100 yaşında. Hiçbirimiz 100 sene evvel yoktuk dünyada. Öyle mi değil mi? Sesiniz çıkmıyor. 100 sene evvel hiçbirimiz dünyada yoktuk. Şimdi soruyorum ikinci soruyu. 100 sene sonra hiçbirimizin kalma şansı var mı? Peki neyin mücadelesini veriyorsun? Ne yapıyorsun be kardeşim ya? Bu kadar kat'i bir mesele üzerinde bu şaşkınlık ne, bu gaflet ne, bu cehalet ne, bu kavga ne, bu dövüş ne, bu çatışma ne? 100 sene evvel hiçbirimiz yoktuk. 100 sene sonra hiçbirimiz olmayacağız. Yer dediğimiz olay, yer dediğimiz mana bakın çok muazzam bir manayı temsil ediyor. Peki kalıbımızı yere, yani toprağa, halıya gerçi temas ediyoruz ama halının da altında ne var siz söyleyin, toprak var. Esası toprak zaten, yani o üstünde hasır da olsa, halı da olsa, tahta da olsa, şu da olsa, bu da olsa mutlaka temeli, tabanı toprak olduğu için toprağa kalıbımızı basıyoruz. Birinci secdede Allahu Ekber deyip vücudumuzun 7 noktasını, yani kalıbımızı yere basarken bir manayı tasdik ediyoruz. Nasıl ki bir mühür basıyorsun evraka, mühür basmak gibi. Tasdiktir o. Onaylıyorum, tasdik ediyorum. Kalıbını yere basarken ne diyorsun? Ya Rabbi, tereddütsüz inanıyorum ki beni bu topraktan yarattın. Öyle mi değil mi? Toprak tabii.
Bak nereye, hangi mesajla meşgulsün görüyor musun secdede? Allahu Ekber, secdeden kalkıyorsun şöyle Sübhanallah diyecek kadar nefesleniyorsun. Nefes almadan secdeye gidenin secdesi batıldır. Bak, nefes alacaksın kalktığın zaman. Böyle bir tavuğun başı gibi küt küt böyle secde olur mu ya? Oyun mu oynuyorsun sen kardeşim, mesaj mı veriyorsun? Nefes alacaksın, Sübhanallah diyecek kadar şöyle bir doğrulacaksın. Ne yaptığın belli olacak. Adam küt kafayı atıyor, ikincisi bir saniye ara vermiyor, dinlenmiyor, dengelemiyor, kendisini düzenlemiyor. O halde birinci secdede kalıbımızı yere basarken ne diyoruz? Ya Rabbi tereddütsüz inanıyorum, onaylıyorum, tasdik ediyorum, kalıbımı basıyorum ki beni bu topraktan yarattın. Amenna ve saddakna. Kalktın, nefes aldın, ikinci secdeye gittin, kalıbını yere bastın. Kalıbımı basarak şahitlik ediyorum, tasdik ediyorum ki tekrar sonunda bu toprağa beni gömeceksin ya Rabbi. Mesaj ortaya çıkmıştır. Her namaz kılan bunu yapıyor. Ama bunun şuuru nerede? Bu yaptığımız hareketin beynimizde, şuurumuzda, gönlümüzde tecellisi var mı yok mu? Mesela burada. Burada. Yani nereden gelip nereye gittiğimizi her rekat namazda, her secdede ispat ediyor ve izah ediyoruz. Bunun gaflet olmaz, bunun cehalet olmaz. Bunun başka türlü izahı da olmaz.